Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üvey annemizin evindeyiz ve anlatsın İshak.
İşte. Yani bizi sevmiyor. Biz de kaçmaya çalışacağız. İkimizin de telefonu var elinde.
Kanka kapı kilitli, hemen bence tekmeleyelim.
Ben tekmeledim.
Oh.
Ama kapı diye kapandı, sen göremedin. Tamam mı? Abi bunu aşağı ineceğiz galiba.
Evet sanırım abi ya.
Şuradan ilerleyelim. Bak şurada kapı.
Gel. Ana burada mutfak.
Ben bu kapıyı tekmeliyorum.
Ha, acıktım zaten, gel ya.
Bak kurabiye var.
Alayım bari.
Alacağım.
Aa. Hocam kanka şu bence onun odasına girelim.
Abi ben fake attım. Ben onun odası. Aha anahtar var. Bence bu anahtar bir yeri açıyor.
Aa bence de ha, çok haklısın İshak. Çok haklısın. Abi çabuk gitmeliyiz. Kanka hangi yer, hangi yer?
Kanka beni gel. Beni gör. Abi sen gel.
Kanka bir dakika, ben odamıza gidiyorum.
Odamızda değil. Sağdan Yiğit. Sağdan. Yakalandım.
Gelme. Gelme üstüme gelme. Abi olmadı. Kanka hangi taraftan gideceğiz?
Give me the cookies back.
Kanka buradan mı?
Yukarıdan. Yukarıdaki yer.
Granny's coming to get you.
Abi bu arada ben üvey annemi hiç sevmiyorum.
Bak. Bak.
Annemiz tatile gittiği için bizi üvey annemize teslim etti.
Evet, burada çok kötü oluyor.
Where are my glasses?
Ya gelme ya üvey anne. Seni sevmiyorum. Allah senin cezanı vermesin. Seni öldürür, seni seni hamburger.
Aç aç aç. Açtım kanka. Çok sinirlendi.
Tamam gidiyorum. Gidiyorum.
Oh. Düşüyordum.
Hadi hadi açtım. Bu arada bende bir tane daha anahtar var.
Kanka geldim.
İki tane var bende.
Kanka gel.
İnşallah açar bu.
Sen neredesin? Hoş geldin.
Şurada.
Kanka burası sanırım yıkılabilir.
Lan bu annem ne kadar da bizi sevmiyormuş ya.
Vallahi hiç sevmiyorum. Üvey anne kanka.
Evet üvey anne. Anne ne deyip duruyorum ya, ağzım yapıştı. Üvey annemiz bizi ne kadar da sevmiyor ya.
Oo bak.
Değil mi?
Vallahi.
Onun gibi bir şey olmaz olsun.
Olmaz olsun.
Olmaz olsun.
Üvey annemiz hep bunu dinliyor.
Eyvallah. Değişik ya. Bence bu videolardan başlamış bizi sevmemeye. Yoksa bizi seviyormuş, değil mi?
Sanırım.
Çünkü önceki seferler böyle yapmamıştı. Bizimle oynuyordu.
Ama kanka bütün herkese doğum günü hediyesi alıyordu. Bizi almıyordu.
Bizi arıyor.
Bizi bütün torunlarını alıyordu. Bize kitap alıyordu. Bütün torunlarına oyuncak falan alıyordu.
Evet. Bir şey var. Anneannem o zamanlar yani üvey anne o zaman bizi seviyordu. Ama şu anda o videoda izlediği için bizi sevmiyor üvey anne.
Evet. Okuldan falan kaçtık ya.
Yok, o videolardan bahsetmiyorum.
Abi üvey anne öyle şeyleri sevmez.
Başka. İşte video hani şey var ya, şarkı. Senin gibi bir şey olmaz olsun.
Bizim YouTube. Evet, biz o şarkıyı dinlediğimiz için benim dinlediğim şarkıyı nasıl dinlersin lan diyor. Ha ben dışarıdayım.
Şarkı.
Dışarı çıktım.
Nasıl çıktı lan?
Üvey anne ne yaptın ya?
Granny's coming to get you.
Kanka ben mezarın içine girdim.
Tamam benim.
Babaanne de uyuyor. Abi gelsene, ben sensiz yapamam.
Başlat hemen başlat.
Gel gel gel. Hoş geldin. Gel.
Hoş buldum.
Gel. Uyuyor üvey anne. Gel.
Tamam. Ve annemizi rahatsız etmeyelim ya.
Of.
Oha ya, insan bu kadar mı torununu sevmez ya? Bir de mezarlık açmış bizi öldürecek diye, değil mi?
Vallahi.
İnat etmiş.
Sizi öldüreyim de bu mezarlığa koyayım demiş ben.
Evet ya. Ya eskiden bizi çok seviyordu. Biz onun öz evladı gibiydik.
Vallahi sonradan ne oldu ya?
Sonra torununa dönüştürdü. Sonra geldi düşman oldu, değil mi?
Lan ben yanlış tarafa gittim ya. Bir an kafam döndü ya.
Yani vallahi o kadar bizi sevmiyor yani. Kafamız karışıyor artık buna gittiğimizde. Ama bu sonuncusu hiç olmadı.
Lan nasıl? Abi bizim üvey annemiz birazcık fakir. Nasıl böyle yerler yapmış bu?
Ya fakir değil bence, bunun bir tane yeri var.
Kanka birazcık o zaman abi bu bizim annelerimizi fakirim diye bir şeyler aldı ya, kandırdı.
Bunun gizli bir hazinesi var bak. Hem fakir değilmiş.
Ben asansörden çıkıyorum.
Kanka bence fakir değilmiş. Ne olmuş söyleyeyim mi? Bu gizli bir tane hazinesi varmış.
Bak. Ay ya tamam kanka.
Bunu
Çok hikaye anlatıyorsun sen de. Sus. Sonra bu araya geçtikten sonra şimdi hikaye anlatma zamanı değil.
ondan sonra da bir de annemizi kazıklayarak para almış olabilir, değil mi?
Gel kanka yukarı çıkalım. Evet kanka.
Ben
Bundan sonra konuşuruz.
evet doğru söylüyorsun. Yukarı yukarı yukarı. Acaba yukarıda bizi ne bekliyor?
Abi bu kadar merdiven parasını falan şeyinin parasını nereden almış acaba?
Ben kendi hazinesi vardı ama şey yaptı. Bizi kandırdı.
Ya tamam sus sen de ya.
Neyse ben sana anlatırım.
Sonra anlatırsın diyorum, hala anlatmaya devam ediyorum.
Ne oldu lan? Zıplama.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aha.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Aha yardımcı var. Kız da burada kalmış. Değil mi?
Yazık ya.
Lan beni bekliyor.
Gel.
Neyse.
Oo karanlık.
Bence annem de burada.
Oo zombiler.
Ulan insan zombi krallamış lan. Bu nasıl zombi krallamış lan?
Sağ taraftan gittim.
Ben de senin
Merdiven kanka, sağ taraftan git, merdiven var.
Ben de biliyorum. Gördüm. Ben zaten sağ taraftan gidecektim, sen gittin. Aha dışarı çıktık.
Give me them cookies back.
Yine mi ya?
Ya yine mi?
Abi nereye gidiyorsun?
Lan nereye gideceğiz?
Ben burada eve mi gideceğim?
Eve mi gideceğiz? Lan nereye gideceğiz?
Ben aşağı atlamak istiyorum. Aşağıda. Allah geldi.
Ben geldim. Abi buradan nereye gideceğiz biz?
Bence onun olduğu yerden gitti.
Give me them cookies back.
Gel şuradan gidelim.
Lan bunlar bir şey yaptı, uyandı.
Ha bu az önce.
Aha burada. Onun olduğu yerden gideceğiz.
Ha az.
Give me the cookies back.
Kanka ben onun olduğu yerden gideceğim.
Bak bak geliyor. Yaşar geliyor. Yaşar.
Kanka ben senin bir... Kanka gel.
Geldim kanka, koş koş koş.
Lan biz... Hı, fake yine attım, yine fake attım, yine fake attım yani.
Bak nefes daralır üvey anneni. Gel.
Ne oldu lan? Uyumaya geçti lan.
Yine uyuyor lan bu. Çok yoruluyor.
Pisliği görüyor musun? Bir de yoruluyor. Ona yorulmak bile hak etmiyor. O canla başla çalışacak ve öğlene kadar da yorulmuyor.
Aynen.
Hain. Değil mi hain?
Koş koş.
Bu arada o videolar da yani niye yap? Değil mi?
Aa,
Bence bizim kanalı ona söylemedik ki. O nereden bulmuş olabilir ki? O videoyu izlemiyor onun videosu. Değil mi?
abi. Bu da mışıl mışıl uyuyor. Biz burada eziyet çekiyoruz, eziyet.
Pislik o da rahatına bak.
Hem de onun yüzünden eziyet çekiyoruz. Kanka saçından hiçbir şey göremiyorum.
Heh.
Bence saçını kestirmelisin.
Yok saçım güzel ya, ben saçımı çok seviyorum. Ha?
Ne oldu lan?
Benim şey var ya, benim power bank kullanacağım.
Ha.
Çünkü şarjım bitti biraz.
Tamam, power tak. Tam sen onu takana kadar.
Hı.
Takar.
Allah.
Az kaldı düşürüm, tırman Ozan. Kanka geçiyorum.
Oğlum bu nasıl bir anneanne ya? Allah böyle anneanne ya üvey anne işte ya.
Üvey anne.
Kafam gitti.
Tam bir tane bu.
Allah böyle üvey annenin cezasını vermesin.
Ben seni bekliyorum, ben geçtim. Ya of, nasıl bir üvey annemiz var diyeceğim, gel.
Heh, kanka geldim. Kanka. Bu kapıda acaba ne olacak biz bekliyoruz.
Aa.
Ana bu ne?
Bu ne?
Yani bu arabaya binecek.
Aa, arabaya binelim.
Bence anneanne buradan gelecek. Arabamız.
Oo. Aa.
Lan hayatımızda ilk defa bize araba almıştı.
Vallahi bir de akülü arabaymış ha.
Akülü almış yani, değil mi? İlk defa sevdim ama o bize yaptığı kötülükler anlamına gelmez. Değil mi?
Evet.
Bence bize hediye almıştı. O şey müziği dinleye dinleye bu hediyeleri saklamış ve bize kullanmaya çalışmış.
Ha.
Değil mi?
Gel kanka. Abi bak bak, evine bak, halısına bak. Ev. Bak kanka.
Evinin yarısı yok ya. Lan zeminleri ne alaka?
Aa, lan bu süpürge değil mi? Süpürge bir ses çıkarıyor.
Değil ya.
Oh. Kanka hoş geldin.
Hoş buldum.
Kanka bırakıyorsun orada. Gel.
Bırakmam. Ben bırakmam dedim ya. Kanka bir gelişti. Oha.
Oo. <laughs>
<laughs> Bu çok bize yeter. <laughs> Değil mi?
Gel gel geliyor.
Hadi. Abi hatırladın mı?
Seninle benim aramda büyük.
Biz bir tane şey vardı.
Koş.
Abi vardı. Hapishaneden kaçmıştı.
Ya ben buradan gitsem olur mu? Yaptım lan. Oradan iki taraftan geçtim ha.
Abi hayırlısı.
Yes, bitiriyoruz. Ha. Ya.
Aa silah. Logika.
Aa silah var lan. Alalım bari.
Oo silah da güzel silah ha.
Vallahi. Lan. Aa ve anne yine geldi ya.
Üvey anneyi öldürmek zorundayız kanka.
Her taraftan çıkıyor.
Arkamızdaymış.
Her taraftan çık. Az önce önümde vardı. Her taraftan çıkıyor. Nerede ya?
Her tarafta var. Lan iki tane birden geldi. Oha 10 tane var. Kanka bu böyle gitmez. Ha ateş de etmemiz gerekiyor.
Oo, az kaldı. Abi biz bunu nasıl yapacağız ya?
Allah. Bir tanesi gidiyor, diğeri geliyor ya. Aha şimdi tam üstüne.
Abi önümdeydin, yapamadım ya.
Vallahi pardon kanka, ben de kendi canımı derdine düşmüş. Ya ben bir tane gel. Oha.
Acaba şuradaki eve çıksam, oradan vursam.
Doğru söylüyorsun.
Çıkılmıyormuş. Bak. Aa, ben bütün orduyu arkama toplayacağım. Sonra vuracağım.
Öyle doğru yaptın zaten.
Şöyle. Aa, abi. Olmuyor ya.
Abi bu arada sıkıyorum sıkıyorum hiçbir değmiyor.
Aa. Evin içinden vurulabiliyor mu? Ya hayır, orası kapandı şimdi.
Ev açık. Ev açık, koş eve. Yok kapanmıyor.
Gel bakalım.
Allah.
Gel bakalım. Gel. Şimdi öyle dedim de nazar değdi.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşları gel.
Arkadaşlar durdurdum az önce. Pardon. Şarj bitti. Şu anda şeyle oynuyorum.
Ben bitirdim. Kanka.
Kanka.
Dur sana da yardım edeyim.
Daha var daha var.
Daha var. Dur yardım et. Ah be. Kanka yardım edecektim sana. Abi ben yukarı çıktım. Sana orada yardım edeceğim. Hayır. Abi.
Gel.
Babaannemiz de yani bu kadar olacağını bilmiyordum ya. Bize bu kadar düşman olduğunu bilmiyordum.
Oo!
Kanka yardım ediyorum. Bırakın.
Arkamdan geldi ya bebe. Bebe. Kanka ben çok sinirim bozuldu. Arkadaşlar ben geçince geleyim. Çünkü olmuyor. Evet arkadaşlar video burada bitiyor. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.
Oyunda kaçtık.
Çünkü evet.
Kaçtık.